Selam dostlar. Sizler için derlemiş olduğum 11 tane hissenin kısa kısa teknik analizlerini yapacağız. Bunların bir kısmı bende var, bir kısmını topluyorum ama çoğu var. Ve bu hafta içi tekrar ekleme yapmayı düşünüyorum hepsine. İsterseniz hepsine kısaca bir göz atalım. A1 Capital'le başlıyoruz. 25'ten halka arz olan A1 Capital arz fiyatının altına düştü ve tekrar topladı. Mükemmel bir uyumsuzluk ve alım fırsatı verdi. Tekrar değerlendirilebilir. Buradan çok fazla salacağını düşünmüyorum ben. Tekrar en kötü ihtimal 24.80'e kadar gelir ya da 24.50'ye kadar gelir. Değerlendirmekte fayda var. İkinci hissemiz Özsüt Balıkçılık. Günlük bazda baktığımızda mükemmel bir sıkışma söz konusu. Desteğin altına gelmiş ama tekrar içine atmış. Muhtemelen hedefi 33-32 seviyeleri. Şu anda 24 kırılım geldikten sonra çok daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Özellikle orta vadede 1 sene ile 3 sene arası toplamakta fayda olabilir. Daha önce almış olduğumuz 55-56 seviyelerinden Hetkin var. 45'i gördü. 43'ü bekliyordum, maalesef yakalayamadık. Ayrıca alçalan bir takoz var. Bu takozu kırması halindeki 57 seviyelerinde kırar. Tekrar 80'lere gelmesi çok uzun sürmeyecektir diye düşünüyorum. Bundan da biraz daha ekleme yapmayı düşünüyorum önümüzdeki hafta. Sıradaki hissemiz primlenmemiş yine Angen. Angen'de de mükemmel bir üçgen söz konusu. Kısa vadede 20'leri göreceğini düşünüyorum. Mart'a kadar olabilir kısa vade dediğim. Şu an tam destekte, destekten güç almış ve tekrar toplanma sürecinde değerlendirmeye değer hisselerden. Hemen arkasında tekstil firmamız olan Rubens var. Rubens'te de simetrik üçgen var. Kırılımda 43 hedef vermişiz. Şu anda tekrar destek konumunda. Ve BIST'inde tek sektör olan Hatsan var. Gemi sektörü. Başka gemi sektörü yok. Yani BIST'te tek diyebileceğimiz bir firma. Açılan bir takoz var bunda da. Tekrar yeniden hedefleri 67-68 seviyeleri olacaktır muhtemelen. Kırılım geldiği takdirde de çok güzel yükselişlere şahit olacağız Hatsan'da. Hemen arkasında Unlu Yatırım Holding var. Ünlü Yatırım Holding hisse kodu Unlu. Şu an bir trendde, hemen düzeltelim şöyle. Evet. Trendin içine geri girmeye çalışıyor. Yakın vadede hedefi 37-38 olarak düşünüyorum. Çok güzel bir kar potansiyeli olan bir hisse. Ve beyaz eşya devi olan Vestel var sırada. Vestel dipten tepki almış. Şu şekilde düzeltelim hemen. Evet. Dipten tepki almış. Tekrar 66-67'lere gitmemesi işten bile değil. Bu kırılım 2024 içinde geleceğini düşünüyorum ve çok çok güzel kar marjı bırakma potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir hisse Vestel. Primlenmemiş büyük hisselerden. Şeker Finans Açan takoz yukarı kırmızı onaya gelmiş. Şu an çok güzel yerde. Haftalık baktığımız zaman da bir fincan kulp görüntüsü var. Gitmiş. Şu anda reteste gelmiş ve tekrar hızlanma zamanı gelmiş gibi. Lot sayısı az. Çok güzel bir firma. Akabinde Atlas var. Atlas'ta da yine çok güzel işlemiş bir trend görüyoruz. Şu an trend dibinde yeniden hedefleri muhtemelen 7 civarları, 7 üstüne atabilir. Gelecek vadeden güzel bir hisse. Son hissemizde yine bu sene halka arz olmuş, 2023'te halka arz olmuş hisselerden Göknur Gıda çok güzel işleyen bir trend var. Bunda da gördüğünüz gibi şu an zirvesinden yaklaşık %50 düşmüş ve tekrar toparlanma çabası içine girmiş. Eğer tekrar trendin içine atarsa geleceği yerler 37-38'ler. Buradan bir kademe alınabilir. Akabinde 12-11 lira gelirse ikinci kademe alınabilir. Ama ben buradan çok fazla saracağını düşünmüyorum. Size yaklaşık 11 tane hisse verdim. Bunlar toplamalık. Tek seferde bütün paranızı atmayın. 2 ya da 3 kademe olarak ayırın. İsterseniz içinden 3-4 tane 5 tanesini ayırabilirsiniz. O şekilde yatırım yapabilirsiniz. Ben kendi stratejimi sizlerle paylaştım. Mutlaka siz de araştırın. Teknik ve temel analizlerine bakın. Ona göre kendi değerlendirmenizi yapın. Olumsuz kötü bir haber hepsini yerle bir edebilir. O yüzden mutlaka ikinci, üçüncü kademe mutlaka nakdiniz olsun. Gümüşte, altında, diğer emtialarda mutlaka paranız olsun ki düşüşlerde çok panik yapmayın. Alttan almada fırsatınız olsun. Şu anda fiyatlarına bakalım. İleride tekrar bakarız. 200 sene içinde bu firmaların çok çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Hepsi gelmese bile 8-9 tanesinin büyük ihtimal çok çok güzel yerlerde olacağını düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.